Merhabalar. Bugün Borsa İstanbul 100 endeksi içerisinde dikkatimi çeken, incelediğim 6 tane hisse senedinin teknik analizini yapalım. Analize geçmeden önce her zaman olduğu gibi iki tane hatırlatmam olacak. Birincisi arkadaşlar, Temmuz Gann Teknik Çizim sınıfı kayıtları devam ediyor. Son 5 kişi kontenjan kaldı. Daha Haziran'ın ikinci haftasına doğru yeni ilerlemişken sınıfı doldurdunuz. Teşekkür ederim. İkinci hatırlatmam ise arkadaşlar, 21 Haziran'da %25 enflasyon fiyat güncellemesi olacak. 21 Haziran'a kadar hem eğitim hem de yazılım paketlerini şu anki fiyatlardan alabilirsiniz. 21 Haziran'dan sonra %25 fiyat güncellemesi aktif olacak. İlk önce Borsa İstanbul 100 endeksini analiz edelim. Arkadaşlar 10.000 psikolojik seviye. 10.000'in üstünde kaldıkça çıkış akımı devam edecek. Şu anda tam 10.000 civarlarında. Tamam mı? Devam mı bölgesinde. Gelin bundan sonrasını grafikte inceleyelim. Şimdi grafiğe geçtiğimde arkadaşlar Gann tayfını tıkladığımda artık burası mayınlarla dolu kıpkırmızı alan. Şimdi burada yönümüzü artık biraz daha kendimiz bulacağız. Günlüğe geçelim. Tabii kendimiz bulurken de buradaki çizgilerden yararlanacağız. Şu çizgiyi şuraya atsam 10.102, 10.102'nin üstünde kaldıkça günlükte destek tepkisi devam edecektir ve destek tepkisinden çıkış akımları devam edecektir. Yani Gann tayfını kaldırırsam tertemiz bölge. Bakın 13 Mayıs destek tepkisi ve şu anda destek mi direnç mi karar aşamasında. Zaten şuradaki tepedeki mumları çok rahat görüyorsunuz. Günlükte tepe üzerinde destek tepkisi alta inse de çok fazla alta inememiş, psikolojik sınır destek tepkisiyle yukarıya üst kanallara doğru çıkış. Yani 10.000'in altında kalmadıkça karada havada ölüm yok bize. Önemli olan 10.000'in üstünde kalması arkadaşlar. Sonrasında şöyle birazcık küçültelim ve Gann tayfını tekrardan tıkladığımda olası geri düşüşte 9791 grafiğimde kalsın. Çıkış akımı devam ederse yukarıda nerelerde duraksayabilir? O da şu bölge arkadaşlar. Hatta sıkışacağı kanalda hani çıkış akımı devam eder. Nerede sıkışır? Hangi kanalda sıkışır? Orası da şu bant civarında sıkışabilir. Yani endeksi incelediğimizde Gann tayfını kaldıralım. Yukarıda 10.365 duraksayacağı bölge olabilir. Çıkış akımı devam ederse gelecek hafta içerisinde özellikle. Alt band inerse önemli nokta bence orası. Alt bantta ilk duraksayacağı bölge 9741 olacaktır. Şimdi o zaman ana yönümüz hala çıkış akımı. Çıkış akımı doğrultusunda biraz sonraki hisse senetlerini inceleyeceğiz. O zaman ilk kağıdımdan başlıyorum. Arkadaşlar ilk inceleyeceğim hisse İş Yatırım Menkul Değerler. Geçen haftayı %20 artışla kapattı. Bakalım bu hafta da böyle devam edecek mi? Güncel kanallar neresi? Hangi kanalda çıkabilir? Hangi kanalın altında kalmaması gerekir? Bunu detaylıca inceleyelim.
Grafiği açtığımda ilk gördüğüm büyük düşüş mumları geçen hafta %20 artışla kapatsa da ki şu çıkıştan bahsediyoruz. Bu haftayı alt bantlara kadar düşüşünü gerçekleştirmiş. Peki şöyle biraz geçmişine bakalım arkadaşlar. Geçmişine baktığımızda ve günlükte baktığımızda aslında ismen hep aynı bantlarda sıkışıyor. Yani altta 33 var, yukarıda 42 var. 33 ve 42 arasında sıkışıyor. Bence day trade olarak düşünürsek bu kadar düşüşün olması eksi bir durum değil. Çünkü 14 Ağustos'ta buradan çıkmış. Koy cebe. Sonra alt banda inmiş. Alt bantta 28'lere kadar düşmüş. Hikayesine bakıyoruz. Backtestlerini yapıyoruz. Tekrardan 29 Ocak'ta çıkmış. Sonrasında bir miktar alt bantta dinlendikten sonra tekrar 22 Nisan'da çıkış akımı gerçekleşmiş. O zaman bu arkadaş sürekli 42 ile 43 bandında direnç yiyor. Orası geçilemiyor. Altta ise çıkış akımının gerçekleştiği yer önemli bölgemiz neresi? 34 bölgesi. Zaten şöyle Gann tayfını kaldırdığımızda enstrümanın ortalama 4 aylık, 5 aylık, 6 aylık sıkıştığı kanal net görülmekte. Alt bandımız destek tepkisi, üst bandımız direnç tepkisi. Buradaki destek tepkileri yakından izleyerek bize çıkış akımını doğrudan gösterebilecektir. Yine cümlelerimi seçerek kullanmaya çalışıyorum. Bu analizlerin hiçbiri al, sat, tut değildir. Bu analizler aslında daha çok eğitim amaçlı. İşte destekten bahsediyoruz, kanallardan bahsediyoruz. Hangi kanallardan hangi hareketler olabilir? Hangi doymuş bölgeler var ve o bölgelerde ne gibi hareketler yapılabilir? Ne gibi düşüncelerde olabiliriz? Onlardan bahsetmeye çalışıyorum. Keza 42 bölgesi ismen için yukarıda çıkış akımına doyduğu bölge olarak görünmekte. Yani 42 bölgeleri sürekli direnç tepkisi, 33 bölgeleri sürekli destek tepkisi. Öyleyse buradan günlükten 4 saatliğe hatta 1 saatliğe doğru ilerleyelim. Şimdi detaylı inceleyince şunu fark ettim. İyi ki almışım arkadaşlar analizi. 33.96. Buradan destek tepkisiyle bugün çarşamba, perşembe günü, cuma günü, gelecek hafta, pazartesi, salı, çarşamba, gelecek hafta boyunca bu kanal dikkatlice takip edilmeli. Çünkü dediğim gibi geçmişine de baktığımda bu kanal epeyce destek tepkileriyle, direnç tepkileri denenmiş ve bu bantlar arasında sürekli yataylaşıyor. Aslında teknik olarak bu kadar tutarlı bantlar arasında gidip gelmesi, bir enstrümanın bu şekilde sürekli aynı bölgelerden direnç yemesi, aynı bölgelerden destek tepkisiyle tepkilerin gelmesi çıkış akımıyla bana birinci olarak güven verir. Çünkü bu enstrümanın belirli tahtacılarının olmadığını düşündürür. Sürü psikolojisiyle tamamen çıkıyor. Yine sürü psikolojisiyle tamamen iniyor. İkinci olarak da eğer ben bir day trader'sam, grafiği okuyabiliyorsam, bölgeleri görebiliyorsam, bölgelere hakimsem 1 aylık, 2 aylık, 3 aylık orta vadeli çok rahat yatırımlar yapabilirim. Buradaki kanalları görerek. Tabii ki buradaki kanallar Dediğim gibi alım satım tavsiyesi değil, tamamen nasıl düşünürüz, nasıl hareket etmeliyiz onları anlatmaya yönelik. Aslında burada hikayeyi tamamen çıkarttım. Alt bandımız ve üst bandımız çerçevesinde oluşturdum. O zaman bir sonraki hissemize doğru ilerleyebiliriz. Arkadaşlar ikinci hissemiz Global Yatırım Holding geçen hafta %17 oranında değer kazanmış. Bakalım hafta açılalı 3 gün oldu. Hangi tepki gelmiş? Yine ismende olduğu gibi alt kanallar ve üst kanallar belli mi? Onunla birlikte önemli pivot geçişleri nereler olabilir? Onu detaylıca inceleyelim. Grafiği açtığımda beni yine kıpkırmızı bir manzara karşılıyor. Aslında bu kırmızı manzara beni sevindirdi. Çünkü bu hisse de aslında sürekli çıkış akımında, sürekli destek ve direnç tepkileriyle ara kanallarda da hareket edebilme yetisine sahip. Yani belli bir grup, belli bir zümre, belli kişiler tarafından müdahale edilemiyor. Peki şimdi yakın kanallarına bakalım ilk önce. Günlükte önemli kanalımız, önemli bölgemiz şuradaki dar kanalı şöyle bir kapatmak istiyorum. Buradaki dar kanalı kapattıktan sonra şu bölge birinci bölgem kalsın. Üst kanalda fiyatın doyduğu bölge burası kalsın. Alt kanalda aslında sistematik olarak kanal geçişleri görülmüş. Şimdi bununla birlikte Gann tayfını kaldırıyorum. Aslında fiyat ortalama 11'den giriyor ve 11 destek tepkisi, üstüne 13 destek tepkisi ve en son yataylaştığı bant 14'lerde yataylaşıyor ve 14'lerden sonra zaten tepeye doyduğu bölge 14.88'ler görülmekte. Şimdi burada aslında belirgin bir işlem fırsatı yok. Bu hisse senedi bence 11'lere geldiğinde destek tepkisi yakından takip edilmeli. Bakın yine seçerek kullanıyorum cümlemi. Bu BIST'teki bu düşüş ya da yataylaşma devam ederse, öte yandan bu hisse de yataylaşırken biraz aşağı doğru salarsa, yani ideal bir senaryo kuruyorum kafamda, 11'lere doğru gelirse o zaman en doğru destek tepkisi fırsatı olmaz mı? En doğru destek tepkisi fırsatı olmasının sebebi şu arkadaşlar. 24 Temmuz destek tepkisi çıkmış. Tamam, alt bantta kalmış ama sonrasında Şubat'ta tekrar çıkmış. Ve Şubat'ta çıktığında her zaman doyduğu tepe 14 olmuş. Yani 11'den destek tepkisiyle çıkış akımına başlamış. Net 14.88'ler doyduğu tepe olmuş. Bence bu iki çizgi çerçevesinde, yani buradaki turuncu yeri de kaldırıp atalım. Bu iki çizgi çerçevesinde bu hisse senedi orta vadeli takip edilebilir. Bu hissenin de röntgenini hem yukarıdan hem aşağıdan çektiğimize göre o zaman bir sonraki hisse senedine doğru ilerleyelim. Üçüncü hissem son zamanların neredeyse yükselen yıldızı oldu. Kontrolmatik geçen haftayı %15 değer artışıyla kapatmış. Analistlerin analizine baktığımda şirketin teknoloji ve enerji sektöründeki büyüme potansiyelinin güçlü olmasından dolayı yatırımcılar tarafından dikkat çekmiş ve çıkış akımı hızlı bir şekilde devam ediyormuş. Peki hadi gelin buradan grafiğe doğru geçelim. Grafikte bölgelerini, röntgenini çekmeye çalışalım.
Evet, grafiğe geçtiğimde geçen haftaki gibi yükselişle kapatmadığını, bugün yukarıdaki çıkışın kar realizasyonlarının olduğunu görmekteyiz ve çok bam teli bölgesinde. Ekrana dikkatlice bakalım. 182'lerde. 182'ler daha önce 22 Aralık'ta çıkış akımının başladığı bölge olmuş. Ondan öncesinde ise 20 Temmuz'da çıkış akımının olduğu bölge olmuş. Şimdi Gann tayfı bana bunu gösterirken ben daha garanti bir bölge bakayım. Hemen pembe kanalın üstünü bakıyorum arkadaşlar. 193. 193 destek tepkisiyle bence yakından takip edilmesi gereken yer olacaktır. Tekrardan söylüyorum, 193. 193'ün üstüne attığında, yani perşembe olur, cuma olur, fark etmez, artık yakından takip edebiliriz. Nereye kadar? Nereye kadar arkadaşlar? Birinci bölgemiz 223. Hatta tam kanalın üstünde olmuş. Biraz daha aşağı doğru çekersem 220. 220'nin de üstünde kapatırsa ikinci bölgemiz 239. Bu bölgelerde dikkatlice takip edilir. Genelde de zaten 239, 240'lardan direnç tepkisi yemiş. Bu bölgelere kadar takip edelim. Gerekirse yorumlarda çok olursa tekrardan inceleriz 240 sonrasındaki hareketini. Şimdi burada ikinci planım. Ya çıkmazsa o zaman 182 direnç tepkisiyle hareketine devam ederse alt kanalda bir sonraki duraksayacağımız bölge 164 olacaktır. 164 bir sonraki duraksayacağı bölge. Fark ettiniz mi? Çok basit, net, hangi kanaldan hangi çizgiden olduğunu söylüyorum. Sıkıştığı kanal neresi olacak? Destek tepkisi neresi olacak? A planım şurası, B planım burası. Bu basitlikte baktığımızda aslında her şey çizgiler çerçevesinde net. Ve bence hisse senetleri, tamam Forex zaten öyle. Hepinizi alıştırdım, anlattım. Bence hisse senetleri de bu şekilde olması gerekir. Yani bölgem belli mi arkadaşım? Belli. Artık 192'yi beklerim. 192 geldiğinde ekranıma çizgimi çizer, yakından takip ederim. İster alırım, ister satarım, ister izlerim. O beni ilgilendirmez. Takip ederim. Sonrasında fiyatın doyduğu bölge neresi? Fiyatın doyduğu bölge ise hep bu kanal. Burası fiyatın doyduğu yer. Bu bölge yukarıda doyduğu bölge. Tamam, çıksın. Çıktıktan sonraki güncel Gann tayfıyla tekrardan değerlendiririz. Peki buranın da röntgenini çektik. Hem alt kanallarını hem üst kanallarını anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi çok önemli bir bölgede ya alt desteğe oturacak ya da yukarıdaki dirence doğru hareket edecek. Önemli çizgimiz 192. O zaman bir sonraki kağıdımıza doğru ilerleyelim. Bir sonraki hissemiz sasa. Biliyorsunuz Sasa'yı yakından takip ediyorum. Çünkü alt bantlar 40'lar çıkış akımının olduğu yer, üst bantlar 50'ler, 55'ler, max 60'lar düştüğü yer. Ve 20 TL'lik bu bantta destek, direnç, destek, direnç yapıyor. Geçen haftayı da %12'lik oranda çıkış akımında kapatmış. Peki bundan sonrası ne oldu? Grafikte inceleyelim.
Böyle hisseleri seviyorum. Sığ değil, hareket edebiliyor. Ölü değil, çıkmak istiyor, çıkamıyor. Yukarıda sağlam bölgesi var. Düşmek istiyor, düşemiyor. Çünkü çok fazla yatırımcı aldı, hala alıyor. Grafiğe geçtiğimde hemen bölgelerimi oluşturalım. Gerçi 4 saatlikten çok, çok hızlı girdim. Şöyle açalım. Bakalım yeni güncel bölgelerimiz neresi? Altta zaten su geçirmez gerçek 34. 34 TL'nin altına inmiyor arkadaşlar. Ne zamandan bu yana? 17 Ocak'ta dip olmuş. 34'ün altına inmiyor. Peki zaten biraz önce dediğim gibi 50'ler 60'lar tepe, 50'lerden direnç tepkisi gelmiş. Bununla birlikte ara dalgamız çok fazla var ama çıkışın başlayacağı ya da direnç tepkisinin net olacağı bölgeyi ilk çizmek istiyorum. O da 45-44. Şimdi neden olduğunu grafikte seslendirmeye çalışacağım analizini. İlk önce çizelim, sonra her şeyi kaldırarak göstereceğim. Yukarıda ise artık grafiğin doyduğu nokta diyebiliriz. Grafiğin doyduğu nokta ise arkadaşlar şurayı da alıyorum. Burası. Şimdi hikayesini yavaş yavaş oluşturmaya başladık. Alt kanalda ise tek tek çizelim. Düşüş akımı 40'a doğru devam edebilir. 40'ta durmazsa 39'da inebilir. 39'da durmazsa son durak 37'ye kadar inebilir. Buralardaki çıkış ve buralardaki düşüş aslında çok sistematik ilerliyor. Peki Gann tayfını kaldırdım. Aşağıda 35 geçilemeyen bölge. Bu düşüş devam ederse ilk duraksayacağımız bölge 40 bandı. Bakın direnç, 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 çok fazla mumların yataylaştığı bölge. Aslında en çok doyum noktasına ulaştığımız bölge 43-44. Bakın birdenbire düşüş çok hızlı. Buraya kadar çıkmış, düşüş çok hızlı. Buraya kadar çıkmış, buradaki senaryo, buradaki senaryo, hatta 13 Aralık'taki senaryo tekrar gerçek olur mu? Yani bir defa güçlü direnç, ikinci defa güçlü direnç, üçüncü defa güçlü direnç. Tekrardan buraya geldik. Buradaki dirençle birlikte 34'e kadar ilerliyor. Bir müddet izlemekte fayda var. Nereye kadar? Alt bantlara kadar gelsin. Yani 37'lere kadar gelsin. 37'lerden izlemeye başlarım. 37'lere kadar kendi haline bırakırım. 37'lere geldiğinde yakından izlerim. Bakın alt saat tut değil. Sadece izlerim. 37'lere gelirse 37'lerde izlemeye başladığımda zaten maksimum beni yoracağı seviye 34'ler olur. 37-34 seviyesine dinlenirse tekrardan bandı neresi olur? Ya 43-44 direnç tepkisi ya da en çok direnç yediği bölge 47. Yani buraya bir turuncu kanal daha çizecek olursam işte sadece kanallar ile ve enstrümanın geçmiş hikayesiyle, falla değil, yok tepe oldu, yok şu oldu, yok indikatör şöyle dedi, yok şuradan bu formülle şöyle oldu, hiç yok. Sadece kanallarla temiz Basit, net. Bunları ekrana çizin ve bu çerçevede enstrümanı hem üst kanalları hem alt kanalları böylelikle çizdik, boyadık. O zaman bir sonraki enstrümana doğru ilerleyelim. Bir sonraki hissem pek çok kişinin aldığı, tuttuğu, beklettiği, temettü yatırımcısı olduğu Tüpraş. Eğer Tüpraş'ta day trade yapıyorsak bu analizi mutlaka izleyelim arkadaşlar. Şimdi aldığım not şu. Geçen hafta %9.81 oranında değer kaybetmiş arkadaşlar. Neden değer kaybetmiş? Global petrol fiyatlarındaki dalgalanmalar ve şirketin operasyonel maliyetlerindeki artışlar hisse performansını olumsuz etkilemiş. Buna ek olarak da beklenenin altında kar rakamları da gelince yatırımcıları hayal kırıklığına uğratmış. Peki bu düşüşün nedeni hangi kanal? Alt bantta beni neresi bekliyor? Gelin grafikte detaylıca inceleyelim. Grafiği açtığımda daha Gann tayfını bile tıklamadan günlükte düşen, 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 düşen yetmemiş bir daha düşen, düşen, düşen grafiği görüyoruz ve Gann tayfıyla tıklayalım. Şimdi önemli bir bölgenin altında kapatmış ve sürüklenmeye devam ediyor. Gelelim bu bölgenin altında şuraya. Şimdi burada durdu durdu. Yani 157'de durdu durdu. Durmazsa alt bandımız 149. Orada da durmazsa bir sonraki bandımız 139. Peki nerede duraksar? Zaten 130'un altı yok arkadaşlar. 139 orası çok çok sürükleneceği bölge 130. Zaten 130'un altı dediğim gibi yok. Buralarda Ağustos'tan bu yana hep burada kalmış. Destek tepkisi gelmiş, destek tepkisi gelmiş. Yani neredeyse düşüş akımının kanalın yarısına gelmiş. Şimdi kahin yukarıda bir sürü şey hesaplıyor ama biz şimdi 700'leri 634'lere kadar olmamış tepeleri hesaplıyor ama biz şu anda buradaki kanalla işimizi bitirelim. Çıkış akımı geldiğinde uzun uzun kahinin kehanetine 600 dolarlara 650 dolarlara doğru konuşuruz. Bunu söylemek istedim. Kayıtlarda kalsın. Kahinin kehaneti çıkış akımı başladığında 200 doların üstünde kaldığında Tüpraş'ın 600'lere doğru ilerlemesi. Bakalım ilk önce şuradaki kanalı bir halledelim. Yani ilk önce bu haftayı 165'in üstünde kapatması gerekir. 165'in üstünde kapatırsa şu bölge arkadaşlar, bakın şurası. 27 Eylül'deki direnç tepkisinin üstünde kalmış olacak. Böylelikle yukarıya doğru yavaş yavaş tırmanır. Nereye kadar? Şuraya kadar arkadaşlar. Şu bölgemiz 192. 192'de sağlam duracağı bölge olabilir demiş. Alt bantlar ise zaten söylediğim gibi 157, 157'nin altında kalırsa 149, bunun altında kalırsa 139, En dip seviyemiz 130 olmak kaydıyla bu şekilde bir görüntü çiziyor. Bunu ekranda çizin. Eğer dediğim gibi 165'in üstünde kapatırsa o zaman şuradaki bölgede tekrar kanal sıkışmasını yapacak. Zaten bizim için day traderlar için buradaki 3 aylık, 2 aylık, 1 aylık kanal sıkışmalarını yakalamak en kısa zamanda en fazla karı getirecek olaydır. Tabii ki girişte dediğim gibi işte temettü gibi bir beklentimiz yoksa day trade işlemler yapıyorsak. O zaman geçiyorum bir sonraki enstrümanıma. Son olarak inceleyeceğim hisse ise Jantsa, Jant Sanayi. Aldığım notlarda şunu görüyorum. Geçen haftayı %8.56 oranında değer kaybıyla kapatmış. Nedeni ise analistlerin analizine göre şirketin ihracat pazarındaki rekabetin artması ve ham madde maliyetlerindeki yükseliş hisse değerinde düşüşe neden olmuş. Şimdi nereden çıktı? Nereden düştü? Şunun bir tarihine bakalım. Tekrar nereden çıkabilir? Ya da hangi band önemli? Şu andaki olduğu yer neresi? Gelin bunun bir raporunu beraberce hazırlayalım. Grafiği açtığımızda gaplı büyük mumsuz bir bölgeyi görüyoruz. Çünkü 31 Mayıs'ta bir bölünme gerçekleşti. Alt bantlara kadar, 31'lere kadar burası bu şekilde. O yüzden görünür. Yani grafikte bir hata yok arkadaşlar. Zaten Gann tayfı kendini buraya göre bir gün içerisinde güncelliyor. Gann tayfını tıkladım. Gann tayfını tıkladıktan sonra en dip bölge 31 olduğu için 31'e göre kendini güncelledi. Gelelim 4 saatliğe, gelelim 1 saatliğe. Şimdi burası arkadaşlar zaten tarihi dibin dibi, bölünme sonrasındaki. O zaman burada dikkatimi çekecek tek rakam var. Bir kanal, bir bölge olmadığı için, geçmişinde de bir bölge olmadığı için 33.12. 33.12'nin ya üstündesindir ya altındasındır. 33.12'nin üstünde kapatırsa, çünkü altı beyaz bölge, yani ne demek? Kahin diyor ki benim hesaplama bölgelerim içerisinde değilsin. Hesaplama bölgelerim içerisinde olmadığın için benim tabanım 33. 33'ün üstünde kaldığım müddetçe benim sınırlarım içerisinde girersin. Bunu ayrıca anlatmak, göstermek istedim. Çünkü kahini kullanırken hocam beyaz bölgeye gelmiş, bu ne demek istiyor diye sorular geliyor. Kullanan arkadaşlarım özellikle burayı izlemesini istiyorum. 33'ün üstüne geldiğinde çıkış akımı başlar. Peki şöyle biraz kristalle oynarsak 31.25 ile haftayı kapatırsa, 33.59'un içerisine girerse o zaman kristalin direnç hedeflerinin içerisine girer. Yani 33.59'un içerisinde olursa yarın cuma günü, pazartesi günü, o zaman ilk hedefimiz, ilk direncimiz 35.94, ikinci direncimiz ise 38.28 olacaktır. Buradaki seviyeleri takip edebiliriz. Dediğim gibi bölünme olduğu için zaten daha fazla bir hikayesi de olmadığı için en fazla yapacağım analiz bu kadar olur. Zaten şöyle saatlikten geriye doğru baktığımızda da buradaki bölge destek tepkisi olmuş. Daha öncesinde 21 Mart'ta yine destek tepkisi olabilir diyerek hadi gelin kapatalım.
Evet, geldik bir başka analizin daha sonuna. Arkadaşlar beni özellikle Instagram'dan takip edin. Instagram'da arada sırada hisse paylaşımları da yapıyorum. Yorumlarda sohbet edebiliriz. Siz hangi hisselerle ilgileniyorsanız, hangi hisselerin analizini yapmamı istiyorsunuz, onları yorumlarda konuşabiliriz. Bir sonraki analizde tekrardan görüşmek üzere.